Hocam haftalardır kötü sonuçlar alıyorsunuz. İstifa etmeyi düşünmüyor musunuz artık? Yani benim istifa etmemi bekleyen insan aklını kaçırmış demektir. Beni henüz tanımamış demektir. Sen bu takımın geçen sene neler yaptığını gördün Muharrem. Sen gördün. Bin bir türlü maddi imkansızlığa rağmen, eleştirilere rağmen düştük, yılmadık. Bizim pes etmeyen, onuruyla, haysiyetiyle mücadele eden bir takım olduğumuzu unuttun herhalde. Evet, haftalardır kötü sonuçlar alıyoruz. Sorumluluğu üstüme alıyorum. Oyuncuların suçu günahı olmayabilir. Her şey benim hatam olabilir. Ama bunları toparlamak için önümüzde çok zaman var. Geçen sene Ronaldinho'suyla, Pirlo'suyla büyük fedakarlıklar sonucunda nereden gelip şampiyonluğu aldığımızı gördünüz ve her seferinde ben bu takımı şampiyon yapacağım, görürsünüz dedim. Söz verdim. Herkesin önünde söz verdim. Ve yapamayacağım bir şeyin sözünü vermem. Asla vermem. Bak söylüyorum Muharrem, bu takım toparlanacak. Ben hiçbir zaman pes etmedim. Pes edeyim de, vazgeçeyim de, savaşmayayım da böyle basın toplantısında bana 3-5 çapulcu bu tarz sorular sorsun. Sen beni tanımamışsın. Ama sen var ya sen, iyi ki varsın. Gerçekten iyi ki varsın. Sen varsın diye daha çok çabalıyorum. Daha çok mücadele ediyorum. Senin gibi insanlar için. Bu hayatta kötüler, zalimler, acımasızlar olacak ki iyilerin başarısı ön plana çıksın. Sana teşekkür ediyorum ve kalan maçlarda Leeds United'ı izlemeni tavsiye ediyorum. Ama 3 hafta sonra, ama 5 hafta sonra. Lig uzun. Değil mi Fatih Hocam? Değil mi Burak kardeşim? Değil mi değerli basın mensupları? Değil mi Muharrem? Bu sezonun sonunda çok güzel şeyler var. Işık var, aydınlık var. Sizlere bunun temennisini verebilirim. Samimiyetimle. Tüm samimiyetimle. Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te bir antrenörün hikayesi bölüm 26 ile karşınızdayım. Leeds United'daki ve Türkiye'deki, Türkiye milli takımındaki maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kadroları gönderdik. Türkiye milli takımına, aday kadrosuna birkaç oyuncu daha ekledim. Selçuk İnan'ı sakatlığından dolayı çıkarmak zorunda kaldım. Mehmet Ekici ve Tolga Ciğerci'yi dahil ettik kadroya. Mehmet Topal'ı da dahil ettik aynı zamanda. Sercan Yıldırım'ı da Enes Ünal'ı da dahil ettik. Leeds United'dan gelen bir teknik direktör olduğum belli oluyor. Bu bölümde yapacağımız 3 maç var. Biri ligde Southampton, diğeri Türkiye milli takımıyla Yunanistan ve İrlanda maçları. Ama duruma göre simulate edebiliriz. Başlıyoruz arkadaşlar. Video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayınız.
İyi seyirler. Southampton'a karşı deplasmanda beyaz formayla oynuyoruz. Rakibimiz kırmızı beyaz çubuklu forma ve siyah şort. Oyun ayarları Southampton'a karşı tabii ki de efsanevi zorluk derecesinde oynayacağız. Zorlanacağız. Beraberliği çıkarmaya çalışacağız deplasmanda ya da galip gelmeye çalışacağız. Bulutlu bir hava, kadrolarımız hazır. Farfan kart cezalısıydı, iyileşti. Nikolaos yedekte, Arroyo ve Nadir Çiftçi ilk 11 ile başlıyoruz forvette. Başarılar Leeds United diyorum ve bu maçta desteğinizi hissettirmenizi istiyorum. Haydi yorumlara. Southampton Leeds United karşılaşmasına hoş geldiniz. St. Mary stadında harika bir atmosfer var. Bu mülayim statta tribünler hınca hınç dolu. İğne atsanız yere düşmez. Ligin orta sıralarındaki iki takımın, 10 puanlı iki takımın karşılaşmasını izleyeceğiz. Leeds United Burak Şener'le beraber bu sene Avrupa kupalarına gitmek istiyor. Bunun hedefinde, bunun derdinde. Haydi çocuklar diyelim. Haydi Leeds United diyelim. Başarılar size. Başarılar çocuklar. Biz başladık. Biraz top çevireceğiz. Ondan sonra rakibin en pis anında atağımızı gerçekleştireceğiz. Bamba. Farfan. Farfan. Sert müdahaleler var. Cook. Kaçan bir oyuncu var sanki. Şener Özbayraklı bindirdi sağ kanattan. İçeride oyuncular var. Ortayı yaptık. Nadir erken zıpladı. Dönen pozisyonda kimse yok. Gaston. Topu aldık. Arroyo. Alex Teixeira ortadan geliyoruz. Cook. Farfan'a vurur Farfan. Her yerden vurur ama Forster'ın kucağına. Rakip geliyor şimdi soldan. Bernard Ramirez'e ortaya kayarak müdahale Belushi, harikasın. Müthiş bir ara topu. Harika geldiler. Silvestri uzaklaştırın. Silvestri de inanılmaz toplar çıkarıyor ama Farfan yakışmıyor size. Bakın kafayı yemiş gibiler. Devam edelim. Teixeira, Farfan ortadan ortadan tek top, paslaşmalar gelmesi lazım. İyi geldik sanki. Alex Teixeira sağdan bindiren oyuncuyu bekledi ama Şener tereddüt etti. Nadir Çiftçi ortaya. Adrian harika çalım. Ara topu geldi. Miki Arroyo vur. Miki Arroyo. Miki, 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 Miki Arroyo. Harika bir top Adrian. Artık beklediğimiz, istediğimiz şeyleri yaptı. Müthiş çalım, müthiş ara topu ve aynı güzellikte vuruş. Leeds United deplasmanda Miki Arroyo'nun son haftalardaki tecrübeli, kendini gösteren futbolcunun golüyle 1-0 öne geçti. İşte gol sevinci görüntüye geliyor ve Leeds United taraftarı da görüntüye geliyor. 1-0 öndeyiz Miki Arroyo'nun golüyle. Üçüncü golümüz oldu bu. Bu galibiyeti, bu öne geçmenin avantajını korumamız lazım. Haydi çocuklar.
Cedric kafayla indirdi. Açtı ayağından kayarak müdahale Filipe Luis'den. Atak devam edecek. Davis. Adrian'ın çalımına benzer bir çalım attı. Girdirmeyin. Oralara çok çabuk giriyorlar. Orta arka direğe. Hayır. Çok güzelsiniz çocuklar. Hadi hızlı çıkalım. Teixeira tacı kullandı. Adrian. İlk golün mimarı Adrian. Ortayı yaptı. Arka direğe doğru. Penaltı noktasına doğru daha doğrusu ama kafa çok kötü gitti. Cook kademeye girdi. Cook bir yandan, Cook bir yandan. Filipe Luis bastırıyor. Bamba bir türlü oyuncu değişmedi. İki kişi birbirine girdi. Harikasınız çocuklar. Ne diyeyim size? Ne diyeyim size? Bak saçma bir gol yedik ya. Orada defalarca adam değiştirme tuşuna bastım. Bamba üzerinde bir türlü yanmadı. Birbirine çarptı Cook'la beraber. Hak etmedik ya. Ah, rahat bir galibiyet yüzü göremeyeceğiz herhalde. Son dakikalarda geliyorlar. Harika paslaşmalarla geldiler. İlk yarı bitti. 1-1 bitti. İkinci yarıda herhangi bir değişiklik yapmayacağız. 26'da golü attık. 42'de yedik. Radikal kararlar almamız gerekiyor herhalde. Bu kadar labali oynayamaz bir takım. Davis. Paslaşıyor Southampton. Beraberlik golünü bulduktan sonra güvenleri de yerine geldi. Klasi. Top çeviriyorlar. Davis. Orta. Tehlikeli bir orta. Hadi çocuklar. Yüklenin dedi Burak Şener. Adrian açın şu oyunu. İyi dağılın. Yapacağınız çok zor şeyler değil. Hadi. Nadir Çiftçi yine Mika Arroyo'ya. Mika Arroyo. Attı çalımı Mika Arroyo. Mika Arroyo. Arka direk bomboş. Arroyo. Arroyo olmadı Arroyo. Çok sert orta. Alex Teixeira yetişemedi o topa. Müthiş bir pozisyonu teptik ama. Yapın. Yapın presi yapın. Uç. Harikasın oğlum. Cookie'yi indirdi. Farfan güzel yere. Verkaç gelir mi? Mika Arroyo'ya çok kötü top. Adrian bunu yapma Adrian. Fonte. Bu boşlukları nasıl görüyorlar ben hayret ediyorum ya. Adamlar acayip oynuyorlar, acayip. Tabi zorluk derecesinde efsane olduğunu unutmayalım. Zor birlikte oynuyoruz. Olacak böyle şeyler. Olacak ama yenilmeyeceğiz. Cedric. Bir orta daha geldi içeriye. Ta arka direğe gitti. Tadic'in olduğu bölüme doğru. Karşısında Şener var. Şener ortayı yaptırdı. Silvestri çık aman. Elle. Hızlı bir şekilde. Harika yere. Hadi çıkın artık. Müthiş yere. Nadir Çiftçi. Nadir yardırdı gidiyor. Omuzda attı Nadir. Gir içeriye. Kırmızı kart bekliyoruz. Olmaz bu kadar ama. Olmaz bu kadar. Futbol oynatın bize. Çirkeflik var.
Yazık. Steven Davis sarı kartı gördü. Nadir'i arkadan öyle bir düşürdü ki gerçekten centilmenliğe aykırı bir faul.
Play has stopped for
Çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi. Ama biz bu pozisyona benzer bir pozisyonu geçen bölüm yaşadık. Topun gerisinde Alex Teixeira. Nadir Çiftçi'den aynı golü bekliyoruz. Alex Teixeira orta, Forster. Son 5 dakika artık. Top bizde. Sakin oynamalıyız. Ama bu değil. Bu sakinlik bu değil işte. Offside. Bir şey olmaz bu pozisyondan. Silvestre. Güveneceğiz kendimize. Filipe Luis. Son 5 dakika artık. Ortada boşluk var. Mika Arroyo. Alex Teixeira güzel yere. Mika Arroyo attı çalımı. Mika Arroyo attı aradan. Harika top. Gol. Ya nasıl ya? İnanamıyorum arkadaşlar. Vurdurmadılar. Gol geldi dedim. %1000 gol geldi dedim. Çok arayacağız bu pozisyonları, çok. Ah. Ah, topa vurdurmadı. İnanamıyorum.
There will be at least 2 minutes of added time.
Adrian. Top bizde. Mika Arroyo. Hadi oğlum. Çok güzel gelmedik. Kötü top ama atak devam edecek. Farfan attı pası. Ya. Dikin şu topu, taca atın top. Ya abi çok akıllılar ya. Baksana bak. Nefret ettim adamlardan. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Önce arkadan çirkefçe, fair play'e, centilmenliğe aykırı bir faul. Ardından kaleciyle karşı karşıya vurdurmadılar topa. Orada da bir penaltı falan çıkmadı. İnanamıyorum. Gol ararken gol yedik. Olamaz ama ya. İnanılmaz pas ortalaması var maçta. %89'a %88. Daha ne yapalım biz? Kaleyi bulan 3 şutun 2'si gol. Bravo size. Dünya Kupası elemelerindeyiz. Bu maçları simüle etmek istiyorum. Maç yap değil, milli maç havasında değilim şu anda. Leeds United'la bir galibiyet görmek istiyorum. Türkiye milli takımına güveniyoruz. Yunanistan karşısında oyuncularımız bakalım ne yaptı?
Yenildik 1-0. Sıradaki maçımız İrlanda'ya karşı. İrlanda karşılaşmasına da giriyoruz. Takımın başında ben varım. Alınacak bir mağlubiyette sorumlu benim. Ama 2-0 kazanıyoruz. Arda Turan ve Nuri Şahin, tebrikler size. Ligde 13.'yüz. 10 puanımız var. Orta sıralarda diyebiliriz biz buna. 20 takımlık Premier Lig'de 13.'yüz. Kurtlar sofrasındayız. Geçen sene bu takımı nasıl çıkardıysak öyle devam ediyoruz 1-2 takviye dışında. Güçsüz oyuncularımız olabilir ama yüreğimizle efsanevi zorluk derecesinde oynamaya devam edeceğiz. Sıradaki rakibimiz Everton. Yenersek üstlerine çıkıyoruz. Akıllı oynayacağız, bu sefer galibiyete ihtiyacımız var. Kendi evimizdeyiz, sarı formayla oynayacağız. Haydi işimiz rast gelsin. Rast gitsin. Efsanevi zorluk derecesinde bir gece maçı, bir Şampiyonlar Ligi saatinde oynuyoruz. Kendi evimizdeyiz. Efsanevi zorluk derecesinde bu kadroyla Everton'ı sahaya gömeceğiz. Başka açıklaması yok. Burak Şener'in çağrısına kulak veren Leeds United taraftarları maça koşuştular. Esnaf işini gücünü bıraktı. Leeds United'ı desteklemek için tribünlere geldi. Bugün tribünlerde bayram havası var ve bu bayram havasını 3 puanla kapatmak zorundayız. Bitirmek zorundayız. Elimizden ne geliyorsa yapmak zorundayız. Haydi başarılar çocuklar. Yoğun baskıyla oynuyoruz. Ultra ofansif bir futbol dedi Burak Şener. Artık kaybetme korkum yok. Hiçbir şeyden korkmuyorum dedi. Orta içeriye doğru. Uzun boylu bir forvetleri var ama bizim de orada Bamba'mız var. Kendine gel Adrian. Alex Teixeira. Güzel top Mika Arroyo'ya. Arroyo omuzu yedi Funes Mori'den. Hatırlıyorsunuz bu oyuncuyu. Yapın 3 kişi. 5 kişi. Pres yapın, korkutun. Böyle bir takım istiyorum. Bastı topa Farfan. Kuka. Kuk. Harika çalım. Faul bekliyoruz, atak devam edecek. Bindirdi Şener Özbayraklı. Şener ortayı yaptı. Nadir Çiftçi'nin ah arkamıza düştü. Bir iyi orta gelmedi Şener'den. Farfan çok geride topla buluşuyor Farfan. Bir şeyler yapmalıyız. Adrian. Yok, mücadele yok ya. Aa, ruh yok ya oyuncularda. Ha, ver penaltıyı ver. Ver de çıldırt bizi. Adrian. Delof'u nasıl geldin? Ah. Korkmayın, bu maçı çevireceğiz. Bu maçı çevireceğiz. Rahat olun. Rahat olun arkadaşlar. Rahat olun. Ben de bu maçı çevirmezsem Burak Şener değilim. Değilim arkadaşlar. İstifa edeceğim bu maçı çevirmezsem. Dakikalar 20. Coleman topun gerisindeydi. Yok daha neler yok.
Bu kadar zayıf bir şutu sektiren kaleci olamaz. Hatırlıyorsunuz değil mi Alex kariyerinden Deulofeu'yu da? Bamba çıkardı. Adrian. Lan oğlum ne oldu size, siz böyle oyuncular değildiniz. Oha ama ya. Abi Barcelona böyle oynayamaz ama ya. Ayıp günah ya. Barcelona böyle oynayamaz.
And the goal scorer for Everton.
Herhalde bize cezamızı veriyorlar. Premier Lig'de böyle ultra ofansif. Bu kadar zor takımlara karşı bu zorluk derecesinde bu oyuncularla oynarsan senin cezanı veririz diyorlar herhalde. Haydi oğlum. Gelen oyuncu var. At şu topu. Vur Cook. Kime çarptı? Kime çarptı o top? Dakikalar 40. Çaresizce futbol oynuyoruz. Taraftarlar izliyorlar maçı. Kötü tezahürat yapmıyorlar ama nereye kadar gidecek diye de düşünüyorlar herhalde. Şener. Yapıştır. Ah şu gol olsa var ya, geri döneceğiz geri. Ah şu gol olsa. Gönder ortayı. Ah ah ah. İndir oğlum. Cook. Adrian. Penaltı. Abi nasıl hakemlersiniz siz? Takıldık orada, birine şut çektirmediler ya.
There will be at least 2 minutes of added time.
Abo. Allah'tan kötü orta geldi. Buna rağmen %90 pas isabetiyle oynuyoruz. Nasıl yapacağız? Adrian'ı şöyle ileri alıyorum. Ve yerine Chumacero. Hadi bakalım. Yakın oynayacaklar birbirine. İkinci yarıya biz başladık. Leeds United başladı. Şok bir skor 2-0. Arka arkaya şöyle tik tak pas yapamıyorum. Cook. İyi geldik. Kaçtılar. Hadi Nadir. Haydi oğlum. Ya penaltı çal ama bir kere bir penaltı çal ya. Bir kere bir penaltı çal abicim.
Referee has stopped for a substitution.
Yedekte maçı çevirebilecek dediğim oyuncu da yok. Yok maalesef öyle bir oyuncu. Ulan son 20 dakika. Bir Türkiye Çek Cumhuriyeti vakası olabilir mi? Nadir. Çok adamla geldik. Kötü yere. Çok kötü yere ama benim istediğim yer orası değil. Çok kötü yere, çok. Boşluğa bak. Oha. Aa penaltı. Aa sen ne kadar basit bir hakemsin.
Hiç söylenecek bir şey yok. Pes diyorum yani. 3-0. Kendi evimizde. Silvestri'ye bak. Yer çekimine meydan okudu. Topu kurtaracakken havaya uçuyor adam.
And the goal scorer for Everton in the 74th minute, number 3, Leighton.
3-0. Futbol gerçekçi bir oyun. Böyle. Artık maç bitsin. Bekliyoruz. Bir gol daha yer miyiz? Yemez miyiz? Bilmiyorum. Kötü orta. Ve maçı 3-0 kaybettik. Ama lig bitmedi. Lig daha bitmedi. İşte maçın istatistikleri. Pas isabetimiz %85. 3 şut, 8 şut. Skor 3-0. Leeds United çok kötü günler yaşıyor, çok. İşte ligdeki puan durumu. 14.'yüz 10 puanla. Sıradaki rakibimiz Aston Villa. 7 puanları var. Ve bu maça artık zorluk derecesi dünya klası olarak çıkacağız. Dünya klası. Geçen sene bizim aslında şampiyon olduğumuz zorluk derecesi ama bu maçı dünya klası oynamaya ihtiyacımız var. Bizden daha kötü bir takım. Deplasmandayız. Kafa kafaya gidebiliriz. Bu maçta radikal bir karar alıp artık Nikolaos'a hem de Alex Teixeira'nın yerinde şans vermek istiyorum. Bu çocuk geçen sene bizi galibiyete götüren golleri atmayı başardı. Bu sene de böyle olabilir. Başarılar. Bir gündüz maçı. Çok fazla eleştirilmeye başlanan Burak Şener Aston Villa karşısında takımının başında sahaya çıkıyor. Deplasmandayız. Bu maçta artık bu bölümün sonunda bir 3 puana şiddetle ihtiyacımız var. Nikolaos gibi koşan, yüreğiyle oynayan oyunculara ihtiyacımız var. Neler olacak bilmiyoruz. Pes. Hayır. Silvestri. İptal mi aldın acaba bizi Silvestri bilmiyoruz. Oynamaya devam. Nadir Çiftçi. İki Arroyo. Nadir gitti. Önünde boşluk var. Nadir. Orada bir çalım gelmesini beklemiyordum zaten. Ama sakatlık var gibi. Şener. Nadir'e. Yürü Nadir. Hadi gir içeriye. Nadir attı. Nadir pası verirse gol olabilir. Çıkardı. Nikolaos. Ah Nikolaos gole çok yaklaştı. Korner. Eğer Nikolaos bu golü atsaydı var ya neler olurdu neler. Anlatamam gerçekten. Ama çok yaklaştık. Böyle oynayalım yeter. Ceza sahası dışındaki boşluğu gördük. Cook kontrol etti topu. Cook. Şut pozisyonu arıyor kendine. Pası verdi. Nikolaos sol ayak. İnanılmaz kötü bir vuruş ama alkış aldı. Oradan kendine şut pozisyonu yaratabilmek bile büyük bir mesele. Gardner. İyi geldiler yine.
Penaltı yok. Korner. Korneri kullandılar. Silvestri çıkardı. Bravo oğlum Silvestri. Bugün çok iyisin. Bak bak, tek toplara bakın arkadaşlar. Deli olacağım deli. Dakikalar 30 oldu. Nadir'le geliyoruz. Orta alanda boşluklar var. İki Arroyo. Takımın her şeyi diyebiliriz. Giden oyuncu var. Nikolaos. Nikolaos. Ya biz mi gecikiyoruz? Atın. Karambole bakın. Müthiş ara paslar deniyorum ama o son vuruşu mümkün değil. Yapamıyorum. Ayağımdan çıkaramıyorum. Defans öyle bir müdahale ediyor ki anlatamam size. Alex Teixeira. Nikolaos. Nikolaos'a sanki orta sahamız şenlendi. Farfan harika yere. Filipe Luis. Filipe Luis şut pozisyonu yaratacağız kendimize. Arroyo. Verkaç gelir mi? Farfan. Plase var. Farfan. Kötü vurdu Farfan. İyi geldik ama. Top tekrar bizde. İlk yarıda artık son 5 dakika. Aa, devam etti. Faulmüş. Tamam. Offside mi yoksa? Abi anlamıyorum ben bu hakemin kararlarını. Öldürdüler orada bizi, öldürdüler. Bamba. Offside. Ve ilk yarının sonucu 0-0. İkinci yarıya biz başlıyoruz. Nadir'le başladık. Ama mutlaka bir gol bulup artık kendimize gelmemiz lazım. Geçen bölüm galip gelemedik. Bu bölümde galip gelemezsek tehlike çanları çalmaya başlar. Nadir. İnanılmaz hızlı. Bir kere dokunmayla en uzaktaki adama pas atmamalı. Bizde. Nikolaos. Gözümsün oğlum ya. Yemin ediyorum ruhunla oynuyorsun. Haydi Alex Teixeira. Alex Teixeira verdi. Yanlış adama verdi. Alex Teixeira. Yine defans. Yine defans. Yine defans. Nikolaos. Nikolaos bastı topa. Yavaş yavaş geliyoruz. İki Arroyo. Nikolaos'a. Nikolaos kalecinin üstüne. Yine sol ayak. Bamba. Bir türlü golü bulamıyoruz. Farfan. Tekrar Nadir'e. Bütün toplar Nadir'le buluşuyor. Aslında Arroyo tarafından gitsem daha etkili olabilirim. Nikolaos. Nikolaos attı pası. Harika top. İşte bu kadar. Nikolaos'tan Alex de Souza vari bir top. Önce Farfan, sonra Nikolaos. Harika bir top Nikolaos'tan ve golü atan yine Alex Teixeira oluyor. 1-0 öndeyiz. Aradığımız, özlem duyduğumuz gole nihayet ulaştık. Alex Teixeira'nın da ligdeki 3. golü. Artık deplasmanda 1-0 öndeyiz. İşte Nikolaos'un asisti. Alex Teixeira'nın golü. Leeds United'ın gücü. Ortayı yaptılar. Şu dakikaları atlatmamız lazım. Bravo Alex Teixeira. Haydi çıkıyoruz. Nadir Çiftçi. Ah, oyuncuları görmedik. Gana. Boşluk var. Çık Silvestri, harikasın. El var. Nadir.
Artık defansif futbola dönmenin vakti geldi. Madem öndeyiz, şunları atlatalım. Çok pis geliyorlar. Çok pis geliyorlar. Allah'ım çok pis geliyorlar ya. Olamaz ya. Ya olamaz ya. Olamaz böyle bir süper zeka. Ayev'le geldiler. Aston Villa Ayev'le geliyor. Bamba yine çıktı. Yine çizgiyi terk etti. Defansı terk etti. Bakın bu kadar rahat gelemezler. Nikolaos'un yerine Adrian. Nadir'in yerine de Enes Ünal'ı alıyorum. Bamba. Bu pasın mantığı var mı? Bana söyleyin ya bu pasın. Yürü oğlum Alex Teixeira. Hadi son dakikada gelsin. Bitsin şu iş. Mikaro'yu. Haydi efsane gollerinden birini daha at. Mikaro'yu. Penaltı. Abi daha şutu doldurdum. Kaymaya başladı, gördünüz mü? Yani benim şutu doldurduğumu anlıyor. Vurduğumu anlamıyor. Son bir şans olabilir bu bizim için. Paslaşarak kullandık. Geldik. Pası da verdik. Bamba. Hadi çocuklar, son şanslar. Oyuncu isimlerine bakmayacağım. Spikerlik yapmam lazım benim. Pardon, spikerlik yapmamam lazım.
There will be an extra 2 minutes of added time.
Adrian. Dünyanın en saçma paslarını veriyorsunuz, biliyor musunuz? Hadi be oğlum. Hadi be, son bir şans olabilir. Durdur. Aa, avantajı durdurmadı. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Hadi Mikaro'yu son dakikada. Neşelendir bizi Mikaro'yu. Mikaro'yu girdi ceza sahasına. Mikaro'yu. Mikaro'yu ya. Abi ama çok cesur kayıyorlar ya. Çok cesurlar ya. 1-1 bitti. Ah şu öne geçtiğimiz maçlarda bir türlü önde götürmeyi başaramıyoruz. Galip gelmeyi başaramıyoruz ama ders almamız gereken çok fazla yer var. Çok fazla nokta var. Çok fazla şey var. Bu oyuncular geçen sene çok büyük işler başardı. Bu sene başaracağız. Daha iyisini başaracağız. Başarmak zorundayız. Biz asla pes eden bir ekip olmadık. Hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Haftalardır kötü sonuçlar, haftalardır olumsuz skorlar alsak da bir gün tekrardan ayağa kalkacağız. Bunu ısrarla söylüyorum. Geçen sene neler dedim. Ne olursa olsun ben bu takımın şampiyon olacağına söz veriyorum dedim. İnandım.
İnanç her şeyden önce gelir. Savaşırsınız, mücadele edersiniz, yıpranırsınız, darbe alırsınız. Ama inancınızı asla kaybetmemelisiniz. Bu sene de böyle yapacağız. Bu sene de inancımızı kaybetmeyeceğiz. Önce Avrupa kupalarına gitmek için, sonra Şampiyonlar Ligi için ve mucizevi bir sezonun sonunda da şampiyonluk için kovalayacağız. Bunun tarihte çok örneği var. Bunu biz de başarabiliriz. Biz de başarabiliriz.